Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizlerle paylaşacağım. Fakat bunlara geçmeden evvel bakın dünkü videomda S K L coin'i sizlerle paylaşıp ne demiştim? yirmi Mart'ta direnci kırdığını, bu bölgelerden alımın yapılabileceğini söylemiştim. Aynı zamanda bir çekiç mumumuz vardı burada. Sonrasında S K L bir gün içerisinde bize ne kadar kazandırdı? Tam yüzde on dokuz kazandırdı. Bir gün içerisinde gerçekten güzel bir kazanç. Karınızı almayı unutmayın. Bakın bir gün içerisinde güzel bir şekilde toparlamaya başladık. Mutlaka kar alın. Bunun dışında yine dünkü videomda avax coin destekten alımın yapılabileceğini söylemiştik. elli nokta yetmiş dokuzdaki destekte. Sonrasında AVAX şu şekilde desteğimize geldi. Gerçekleşen yükselişe baktığımız zaman yüzde on dört, yüzde on beş yükselmiş. Bir gün içerisinde yine AVAX. Bakın ben bugün fırsatları her videomda paylaşıyorum. Siz de bu tarz fırsatlardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdi bunun dışında çok fazla vakit kaybetmeden Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'e baktığımız zaman e, şu şekilde altmış altı binin üzerine geldi. Şu anda altmış altı binin bir destek olarak kullanıyor ki biz dün yine Bitcoin için ne demiştik? Pivot rakamımız bakın bizim vardı. altmış üç bin sekiz yüzde bir pivot rakamımız. Bu bölgenin üzerine gelmemizle beraber Bitcoin altmış altı bine gelir dedik mi? Dedik ki altmış altı bine değil altmış sekiz bine geldi. Yani altmış sekiz bin bizim için bir direnç ki buradan şu şekilde dönerek altmış altıdaki desteğimize geldi. Şu anda Bitcoin'de bugün içerisinde pozitif bir noktadayız. Bakın pivot rakamımıza baktığımız zaman altmış beş bin yedi yüzde, altmış beş bin beş yüzde bizim pivot rakamımız var. Keza altmış altı binin güçlü bir destek olduğunu zaten biliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buradan tepki de almış, şu şekilde yükseliyor. Hedeflerimiz sırasıyla altmış sekiz bin ve yetmiş bin. Bugün içerisindeki hedeflerimiz. Şu anda pozitif bir bölgedeyiz. Gün içerisinde bakın, gün içerisinden bahsediyorum. altmış sekiz bin dolar, altmış dokuz bin dolar bizim için oldukça güçlü bir direnç olarak çalışacaktır. Neden? Çünkü bizim bir pivot rakamımız var. Haftalık e, pivot rakamımız altmış sekiz bin dokuz yüzde. Bu bölgeye gelmemizle beraber mutlaka ama mutlaka kar alınması gerektiğini düşünüyorum. Ha bu bölgenin kırılımı gerçekleşir. O zaman hedeflerimiz yetmiş iki bin ve yetmiş dört bin olur. Bilginiz olsun. Bitcoin bu şekilde takip edilebilir. Lakin her kar aldığınız, her yüksel, yükselen altcoin'den mutlaka ama mutlaka karınızı almayı unutmayın. Bunun dışında totale bakalım. Totale de baktığımız zaman yine direncine gelmiş vaziyette. Şu an buradaki iki nokta dört yüz yetmiş altı trilyondaki direncimizde e, buradan dönebilir. Dönmezse şayet bu bölgenin kırılımı gerçekleşirse çok daha olumlu bir şey bu. Ne olacağını zaten hep birlikte göreceğiz. Bunun dışında çok fazla vakit kaybetmeden bugünkü altcoin'lere geçelim. Bugün sizlerle paylaşacağım ilk altcoin Pepe. Bunu dün Telegram grubunda da paylaştım. Buradaki direnci kırdı. Destekten alımın yapılabileceğini, bu bölgenin altına da stop loss konularak yükselişin beklenileceğini söylemiştim. Şu anda bu bölgenin kırılımı gerçekleşmiş gibi.
Piyasanın da el vermesiyle beraber Bitcoin'de olası bir düşüş görmezsek Pepe ne yapacaktır? Bir sonraki dirence kadar gelecektir diye düşünüyorum ben. Tabii ki bu benim şahsi fikrim. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Bakın şu an burası kırılmış, retestini yapmış. Artık geleceği bölge zaten çok net bir şekilde ortada. Görmüş olduğunuz gibi. Şayet Bitcoin düşmezse. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin C K B. C K B yine benzer bir grafik. Şu şekilde bizim bir burada yatay bir direncimiz var. Direncimizi deniyor. Kırılım henüz gerçekleşmiş değil. Kırılım gerçekleşsin. Bekleyin, acele etmeyin. Kırılım gerçekleşir. Mum kapanışları gelir burada. Sonrasında bu yükselişe geçebilir. C K B de bu şekilde takip edilebilir. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin Ocean. Ocean Coin'i hatırlayacak olursanız daha önceden şu şekilde bir üçgenin içerisinde olduğunu konuşmuştuk zaten. E üçgenimiz çalıştı mı? Çalıştı. Şu şekilde yükselen trendimizin dibine geldi. Buradan tepki aldıktan sonra şu şekilde yükseldi. Şu an düşen trendimizi de kırmış vaziyette ve buradaki yatay direnç kırılımı da gerçekleşiyor. Bu bölgelerden bakın, bu mum kapanışıyla beraber şayet burada gerçekleşirse, buradaki direncimizin üzerinde gerçekleşirse Ocean Coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı ihmal etmeden. Stop'un buradaki mumun altında olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Ocean Coin bu şekilde takip edilebilir diye düşünüyorum ben. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin Gala. Fakat Gala diğerlerine nazaran bir tık daha riskli olacaktır. Bilginiz olsun. Şu an düşen trendimizi kırmış vaziyette. Evet, gerçekten güzel. Hatta buradaki yatay direncimizi de kırmış ve şu an üzerinde. Bu bölgelerden çok ufak miktarlarda Gala'yı değerlendiriyor olacağım ki diğer altcoin'lerde de zaten bu geçerli. yüzde yüz malda değilim. Kesinlikle bunu ihmal etmeyin. Siz de, e, sizin de öyle yapmanız gerektiğini düşünüyorum ben. Gala düşen trendi kırmış. Destekte ufak bir miktarla değerlendiriyorum. Altına stop loss koymayı ihmal etmeden tabii sıfır nokta altmış sekize şayet gelirse ki ilk hedefimiz bizim orası olmayacaktır. sıfır nokta altmış üç bölgesi olacaktır. Buradan karımı alırım ben. Gala'da yüzde yedi. Gerçekten yüzde yedi, yüzde sekizlik bir kar marjı var burada. Fakat e, düşerse de stopunuzun olması gerekiyor. Çünkü bu düşen çok sağlıklı bir düşen değil açıkçası. Çok dik. Birazcık daha şu şekilde yatay bir şu şekilde bir düşenimiz olsaydı ki muhtemelen bunun tepesine gelecektir. Şu şekilde bir düşen yapacaktır. Bu tepeye gelmesiyle beraber zaten bahsettiğimiz yüzde sekiz gelecektir. Şu anda bu düşen trend kırılmış. Ne olacağını zaten hep birlikte göreceğiz Gala Coin'de. Bunun dışında bahsedeceğimiz bir diğer coin T K O. T K O'ya baktığımız zaman şu şekilde yükselen bir trendimiz var. Bu bölgeyi deneye deneye yükseliyor. Fakat burada inanılmaz bir satıcı baskısının olduğunu görüyorsunuz. Şuradaki fitillere bakın.
Kırılım henüz gerçekleşmiş değil. Kırılım öyle kolay kolay da gerçekleşmiyor zaten. Bakın burada iki tane ters çekiç var. Bu muhtemelen bir düşüşün daha habercisi. T K O'da şu şekilde yükselen trendimizin dibine tekrardan burada gelebiliriz. Fakat buradaki direnç kırılımını takip edin. Kırılım gerçekleşirse T K O ne yapar? Yükselişine geçer tekrardan. Bilginiz olsun. T K O da bu şekilde takip edilebilir. Bunun dışında VANRY, dün Vanry'den bahsetmiştik. Şu şekilde bir üçgenimizin içerisinde kırılımı gerçekleşmiş şu anda. Ee, evet, satıcı baskısı da var burada, fakat düşen trendimiz kırıldığı için buradan bir miktar, çok ufak miktarlarda VANRY Coin'i değerlendiriyorum. Ee, tabii ki dediğim gibi yine bu bir e, yatırım tavsiyesi değil. Benim kendi şahsi fikrim. Bunun dışında bahsedeceğimiz altcoin var mı diye bakıyorum. Hayır, hepsinden bahsettik sanırsam. Güzel kazandık dün S K L Avax'tan. Ee, bakalım bugün ne olacak. Keza ben Pepe'yi açıkçası buralardan değerlendirdim. Buradan karımı aldım. Şu an tekrardan değerlendiriyorum. Bu piyasada işte böyle enteresan bir piyasa. Bazen satıyorsunuz, üzerine çıkıyor. Sonra tekrardan alabiliyorsunuz. Çünkü güzel formasyonlar oluşabiliyor. Her neyse, bunun dışında anlatacağım bir şey kalmadı zannedersem. Yükselişlerde mutlaka ama mutlaka karınızı alın. Çünkü şu anda zaten bir dirençteyiz. Dirence yakınız. Yükselişlerde kar almayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.